Sayın seyirciler, Türkiye'de ilk kez bir D M D hastasına yapay kalp cihazı takıldı. Kas hastalığından kalbi de etkilenen on üç yaşındaki Onur Efe cihazla hayata bağlandı. T R T muhabiri ve sağlık haberlerinin çok başarılı muhabiri arkadaşımız Fatma Demir Turgut'un özel haberini şimdi ekranlarınıza getiriyoruz.
Onur Efe on üç yaşında, D M D hastası. Hikayesi yapay kalp cihazıyla değişti, hayata yeniden tutundu.
Hiç kimse olmaz dedi. Yani bu iş olmaz. Yüzde doksan dokuz masada kalır dediler. Yapamayız dediler. İşte Hüseyin Hocam sağ olsun bize bir evlat bağışladı.
Onur Efe'nin kalbi hastalığından dolayı yüzde yirmi kapasiteyle çalışıyordu ve yapay kalp cihazının takılması artık zorunlu hale gelmişti. Doktorlar tüm riskleri göze alarak Onur Efe'ye yapay kalp cihazı yerleştirdiler ve kalbi yeniden normal çalışmaya başladı. Onur Efe D M D kas hastalığı grubunda Türkiye'de yapay kalp cihazının takıldığı ilk hasta oldu.
Giderek ayaklar, kollar etkilenmiş. Solunum kasları yüzde seksen oranında etkilenmemişti. Bu bizim için bir fırsattı ve o fırsatta da bu cihazı implante ettik. Kalp kası yüzde yirmi performansa düşmüştü. Şu anda çok şükür normal bir kalp ve dolaşım performansına ulaştık.
D M D, vücuttaki kasların zamanla zayıflamasına ve hasar görmesine neden olan genetik bir hastalık. Onur Efe'ye bu tanı üç buçuk yaşındayken konuldu.
Böyle salık bir çocuktu Onur Efe. İşte üç buçuk yaşında bir bayan doktorumuz sağ olsun o şüphelenerek kas hastalığının tahlillerini aldı. O söyledi. Ondan sonra fakülteye sevk ettiler bizi. Fakültede biyopsi yaptılar. Biyopside çıktı.
Dördüncü sınıfa kadar normal e, yürüyebiliyordu. E, koşamıyordu ama hani yürüyebiliyordu, kendi ihtiyaçlarını görebiliyordu. Dördüncü sınıftan sonra akülü sandalyeye. Bu şekilde hayatını idame ettiriyordu. Beş sefer Hindistan olayımız var. Kök hücre orada yaptırdık. Tabii bu tedavi amaçlı değil fakat e, ne kadar öteleyebilirsek diye.
D M D, Onur Efe'nin kalp kaslarını da etkiledi. Aile evlatlarının hastalığına çare bulmak için dünyanın öbür ucuna bile gitti. Yapay kalp cihazının takılmasıyla kalbi normale döndü.
Bu cihazla en azından çok daha uzun bir yaşam süresi onu bekliyor. İnşallah solunum kaslarını da uzun bir süre devam ettiririz. Türkiye'de ilk bir uygulama, dünyada da sayılı uygulamalardan biri. Yaşı itibariyle dünyadaki en genç birkaç hastadan biri. on sekiz insana takılmış şu ana kadar. Onur Efe on dokuzuncu.
Onur Efe'nin yapay kalp cihazıyla hayata bağlanması Türkiye'deki diğer D M D hastalarına da umut oldu.
Onur Efe'ye uzun ve sağlıklı bir yaşam diliyoruz.